Bir nükleer çatışmanın olamayacağını, daha nükleer bir savaşın olmayacağını. Çünkü onun bir dünya savaşı oldu. Nükleer gücün sadece caydırıcı olarak. Daha önce işte yıllar boyu gördük Soğuk Savaş dönemini hatırlattınız ya. Amerika'da evet. Star Wars o havada evet. Yok 25 dakikada New York'u vuruyor. O da 22 dakikada Moskova'yı vuruyor. Evet. Biz böyle büyüdük gençliğimiz.
Evet, Yıldız Savaşları.
Şimdi onun <laughs> Yıldız Savaşları. Şimdi fakat aklıma neler geliyor. Ben biraz önce o yüzden o ifadeyi kullandım. Ben de öyle komplo teorisi üretmek ve kötüyü çağıran insan değilim. Deprem meselesinde de öyle. Çok kızdım. Koca koca hocalarımıza, sizi tenzih ederim. Sizin mezununuz değil ama yani birisi olacak diyor, birisi olmayacak diyor, birisi fayda bu kadar, öteki bu kadar. Yani bunun ortası yok bu kardeşim. Evet. Bilim adamları bizi kandırdı. Bir tane eksik gezegen varmış. Çocukluğumuzdan beri Uranüs yokmuş mesela. Yani bilim böyle bir şey. Bilim bazen yuvarlanıyor. Çok da köşeli değil. Ama bütün bunları şunun için kullandım. Yani ben de çok olası görmüyorum. Böyle hayal. O da onu atarsa şöyle atarsa falan. İkisinin de çok iyi bildiğim bir şey var. Ben burada bunu bu akşam söylemeden edemeyeceğim. Yurt dışında çalışırken de Hintli ve Pakistanlarla çok fazla teşriki mesaim oldu. Sadece 3 yıl sekreterliğimiz bir Hintli yaptı. Müslüman bir Hintli. Hint ve Pakistan yemeğine ve kültürüne çok aşinayım. Yemekleri de çok severim bu arada. Hintliler müthiş bir yemek kültürü vardır. Fakat bir şey gördüm. Yaşar Hocam, sevgili abim, bir şey gördüm. Pakistan'la Hintliler birbirlerine nefret ediyorlar. Yani bir diyordum ki hatta orada şeyi kullanıyordum her zaman. Bir Hindistan'la konuşurken adam Abdurrazzak, o da bilmem ne Fakirhan. Ya diyorum o Müslüman. Bak bunlar Hindu, size eziyet edenler, Sihler, bu Hindular falan. Yok. Enteresan bir Hindistan aidiyeti var. Adam diyor ki I'm Indian from Kerala, Chennai, Hyderabad. Ya diyorum o Müslüman. Seninki Hindu. O başka bir şey. Öyle bir yere gelmiş ki çok enteresan. Yani şeyde gördüm ben bunu. Mesela Ukrayna, Rusya çok farklı haklı halklar hocam bunlar. Yani Ukrayna halkıyla köken olarak yani ben bazen arkadaşlar kızıyor, Balkanlara gittiğimizde gördük.
Değil, değil.
Yani bu Slavların Balkanlardaki Hristiyanına Sırp diyorlar, Müslümanı Boşnak.
Tabii. Aynen öyle.
Adam ayırt edemiyorum çünkü.
Tabii aynen öyle.
Ben orada bizim mihmandarla konuştum şeyde, Novi Pazar'da.
Tabii tabii. Sonuçta Slav kökenli.
Tabii eşi basketbol takım, milli takımda oynuyordu.
Evet.
Eşi tanıştırdı. Baktım bu dedi Boşnak, bu dedi Sırp.
Tabii.
Yani baktım ya bunlar kardeş mi falan.
Tabii.
Şimdi ama çok farklı bir şey. Bak acımasızca birbirlerine dalıyorlar. Hint Aryan, Peştun, Haydarabati, işte diğer Beluci, Peştunlar gibi. Bunlar bu köken.
Şivesi de söyle Hikmet.
Abi hocam 15 sene yaşadım adamlarla.
Hı hı.
Çok özellikle Pakistan tarafı. O Tora Bora dağlarında hem Ruslara hem Amerikalılara
Evet.
kan akıtan onlardı yani. Dayanamadı hiç kimse onlara karşı. Tek düşüncem şu, çok sert adamlar. İklim gereği mi, kültür bilemiyorum. Yani atom bombası kullanılmasa dahi eğer bir tanesinin ayağına basarsanız o Beluci sülalesinin bir tanesine adam kendini yakar. Yani böyle bir millet bunlar. Tek korkum o. Yani bu çatışma uzar mı? 2014'te ayrılıkçı gerillalar Rusların desteklediği Donetsk'te 2014'ten 2022'ye kadar toplam 11 bin kişi öldü. Dünyanın haberi olmadı. Çok enteresan. Laboratuvar ortamını hazırlamışlar.
Doğru. Tabii tabii.
Ukrayna'da Donetsk bölgesi, Donbas bölgesinde 2014'te başlamış hadise. Biz 2022'de savaşı gördük.
Evet.
Böyle başlıyor. Bir füze atılıyor. Donbas bölgesi. Orası gene bir sınır, konflikt dedik neydi o anlaşmazlık olan bir border. Ve en sonunda geldiğimiz nokta Rusya'nın ve Ukrayna'nın ağır kayıplar verdiği ve yeni dengelerin oluşturduğu bir savaşa dönüştü iş.
Evet.